Mecbur kaldık Efnan. Hisseleri satmasak biz Galip Bey ya da Pierre'e karşı nasıl dururduk ki?
Aziz nerede?
Ben durumu anlatınca sen git atölyeye beni bekle dedi. Nereye gittiğini de demedi bacım.
Ne, ne yapsam ben bir çıkıp Aziz'e mi baksam?
Bekle Efnan. Aziz'in geleceği yer bura.
Korkmayın, buradayım.
Aziz abi.
Evdeydim.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Gel bakalım.
Aziz.
Biliyorum Efnan.
Beyim, biz bilerek etmedik bu işi. Adem Bey sana bir şey olursa Pierre burayı kapatır, sizi de kapının önüne koyar deyince...
Korkudan ne edeceğimizi bilemedik.
Paralarınızı iade edip hisselerinizi geri alacaksınız. Bir daha da ben ölsem bile satmayacaksınız.
O dediğin olmaz beyim.
Sebep?
Biz o paraları harcadık. Vallahi beyim gırtlağımıza kadar borç içindeydik. Onları kapadık.
Ben bir yolunu bulup hisseleri geri alacağım. Eskisi gibi aynen devam edeceğiz. Herkes işinin başına.
Aziz. Aziz ne yapacağız şimdi?
O kadar hisseyi Adem'in üzerinde bırakamam. Ne yapıp edip geri almam lazım. Neyse ki paraya çevirecek yüklü miktarda siparişimiz var. Nuri.
Aziz Bey'im.
Bunlar ne?
Ben de gelince sordum beyim. Siparişlerini iptal etmişler.
Neden?
Makine halısı geldi ya. Herkes onun hevesinde. Bütün zenginler makine halısı için sıraya girmiş. Galip Bey ta Halep'e bile halı satmış.
Anlayacağım beyim, Halep siparişleri de iptal.
Bu kör olası makine bitirecek bizi.
Gel. Mes. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Lütfen, buyurun. Lütfen. Ee, daveti kırmayıp geldiğiniz için teşekkür ederim.
Buyurun.
Teşekkürler. Bir isteğiniz mi vardı benden?
Aa, <clears throat> aslında ben e, e, size bir özür borçluyum.
Neden?
O gece evime geldiğinizde tek muhatap siz olmasını istediğinizde ben sizi ciddiye almadım. Fakat daha sonra süreç içindeki bazı davranışlarınız beni çok memnun etti. Özellikle Aziz Payidar'ın hastalığı zamanında ki bazı e, zekice davranışlarınız e, beni e, çok şaşırttı.
Öyle mi?
Büyük ortak sizsiniz değil mi?
Evet. Hisselerin çoğu bende.
Hmm.
Patron benim.
Ben e, sizin dükkanın durumunu pek iyi görmüyorum.
Niye öyle dediniz?
Babanızın atölyesine bir halı makinesi aldılar. E, seri üretime geçiyorlar.
Duydum.
E, biliyorsunuz biz e, Milletler Cemiyeti Antakya'nın bağımsızlığını tanıdıktan sonra bizim koyduğumuz bütün ticari kurallar değiştiler. Artık herkes ticaret yapabiliyor. Hı?
Ne demek istiyorsunuz?
Ben sizin yerinizde olsam bütün yatırımımı en kısa zamanda bir halı makinesi almak için kullanırdım.
Aziz istemiyor.
Büyük ortak siz değilsiniz. İstediğiniz karar verebilirsiniz. Ee, Monsieur, e, sizdeki vizyon Aziz Payidar'da yok. Gerçekten. Ben bunu görebiliyorum. Siz yeniden Aziz Payidar'ın sözüne inanıp kendinizi zor duruma düşürmek mi istiyorsunuz gerçekten?
Seni canını sıkma beyim. İptaller olsa da siparişlerimiz var maşallah.
Canım sıkan şey o değil. Demek ölseymişiz ortalığı yağmalayacaklarmış.
Vay arkadaş.
Beyim şu Galip Bey'in atölyeden çıkan mallara bak hele. Biz bunlarla nasıl yarışacağız beyim? İnsan gücüyle bir yıl gece gündüz çalışsak anca bu kadar halı dokuruz.
Neyse biz işimize bakalım. Yarın sen gelirken şu ipleri kontrol et bakalım. Siparişler gelmiş mi?
Tamam beyim, nasıl dersen. Ben eve gidiyorum beyim o zaman. Hadi hayırlı akşamlar.
Monsieur Aziz. Sizi böyle gördüğüme çok mutlu oldum.
Eminim öyledir.
Halı makinesini gördünüz mü?
Gördüm.
İnanılır gibi değil. Herkes şehirde makine halısı almak için sıraya girdi. Bu rağbet beni çok şaşırttı. Yarın sorsalar halka e, ekmek yoksa halı makinesi diye herkes de halı makinesi. <laughs> e, İnanabiliyorsunuz e, atölyenin önünde her gün onlarca insan <laughs> halı makinesi izlemek için toplanıyor. Tiyatro olsa bu kadar rağbet olmazdı. <laughs> Hatırlıyorsunuz e, Monsieur e, Adem'in nişanında sırtınıza bir halı aldınız ve bize bağırdınız. Bizi değiştiremezsiniz, bizi değiştiremezsiniz diye. Lakin yanıldınız Monsieur. Her şey değişir hayatta. Siz bizi değiştirmek istediniz fakat görüyorsunuz artık siz değişiyorsunuz. Hikaye diye pazarladığınız halıların modası geçti.
El dokuma halısının modası hiçbir zaman geçmez Monsieur.
<laughs> Siz isteseniz de istemeseniz de ilerleme gerçekleşiyor. Medeniyet tam olarak budur.
Sizin medeniyetten ne anladığınıza bağlı. Bu şehri kendiniz gibi ruhsuzlaştıramayacaksınız. Halı dokuma zanaatını ortadan kaldıracaksınız. Buna da ilerleme diyeceksiniz.
Tamam.
Tam bir Fransızsınız. Demagoji yapıyorsunuz.
Ee, bence bana karşı olan öfkeniz sizi kör etmiş. Sizin yerinizde olsam batmamak için mutlaka en kısa sürede bir halı makinesi alırdım.
O halı makinesi benim atölyemin kapısından asla giremez.
<laughs> Fantastik, sürekli kaybetmek için çalışıyorsunuz.
Daha önce de böyle söylemiştiniz. Lakin size rağmen bağımsızlığı aldık.
Ee, olabilir, politika bu. Bazen hatalı kararlar da verebilirler.
En büyük hata ne biliyor musunuz? Sizin hala bu şehirde olmanız Monsieur.
<laughs> Unutuyorsunuz galiba burada olmanızı bana borçlusunuz. E, ben istemeseydim belki de çoktan ölmüş olurdunuz.
Hı? Duydum.
Doktorları rehin almışsınız. <laughs> Kanunsuzca. Ve şimdi de onları serbest bıraktığınız için size teşekkür mü edeceğim?
No, e, bence benden önce teşekkür etmeniz gereken başka biri var.
Kimmiş o?
Bir melek gece rüyama girdi ve size yardım etmem gerektiğini söyledi. Ben de onu dinledim.
Elimde olsa rüyalarınızdan bile o meleği çeker alırdım. Zira sizin o kirli zihniyetiniz güzel olan hiçbir şeyi hak etmiyor.